Herkese merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Taktiklerle Matematik kanalından ben Ali hocanız. Biliyorsunuz kanalımızda taktiklerle soru çözüm, özel yöntemlerle konu anlatımları yapıyorum. 10. sınıf arkadaşlarıma da 2. dönem 1. yazılıya hazırlık videosuyla birlikteyiz. Güzel, çok güzel, hatta 10 tane soru hazırladım sizlere. Bütün konuları özet geçiyor gibi şöyle üzerinden geçeceğiz ve gerçekten özellikle çarpanlara ayırma olsun, sonraki konularınız ikinci dereceden denklem konuları olsun. Onlardan özenle hazırladığım sorular var karşımızda. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, siz artık 11. sınıfsınız. 11. sınıflarda benim harita metoduyla hazırladığım çok güzel konu özetleri var. O yüzden önümüzdeki seneye hazırlık anlamında ilk iş olarak bizim kanalımıza abone olup bizi takip etmeye başlayın. Çünkü bu videolar, yani 11. sınıf videolarım Türkiye'de en çok izlenen videolar arasında. Çünkü çok güzel bir çalışma var orada. Harita tekniğiyle anlatımlar var. O yüzden kanalı takip etmeyi unutmayın. 11. sınıfa şimdiden hazırlanmış olun diyorum arkadaşlar. Birinci sorumuzda başlıyorum hazırsanız. Arkadaşlar birinci sorumuzda gördüğünüz gibi bir çarpanlara ayırma sorusu var. Çarpanlara ayırma sorularında ne yaparız arkadaşlar? İlk işimiz her zaman ortak parantezdir. Bakın bu altını çizdiğim yerde 2a parantezine özür diliyorum, 2b parantezine alabiliriz. Çünkü ikisinde de ortak 2b var. Şöyle biraz güzelleştirelim. 2b parantezini alırsak sol taraftan A gelir, sağ taraftan ise B gelir arkadaşlar. Diyelim ikinci tarafta ne var hocam? Bakalım arkadaşlar, ikisinde de 2 var, ikisinde de eksi var ve ikisinde de C var. Dolayısıyla 2, eksi 2C parantezini alıyorum. Sol taraftan A gelir, sağ taraftan da artı, oraya dikkat edin, artı B gelecektir. Şimdi dikkat ettiyseniz iki tarafta da A artı B var. Dolayısıyla A artı B parantezini alacağız. A artı B parantezinde 2B artı 2C bulmuş olursunuz. Şimdi gelelim soruya arkadaşlar. Bakın A artı B'nin değerini burada vermişler bize. Burası neymiş? 3'müş arkadaşlar. B artı C'nin değerini bilmiyoruz hocam. Peki B artı, özür diliyorum, burası B eksi C olacak. Çünkü burası eksiydi biliyorsunuz. 2 parantezine alalım. Şöyle yapalım. 2 parantezinde buraya da B eksi C dememiz lazım. Hocam B eksi C'yi nasıl bulacağız? Bakın arkadaşlar yukarıda A artı B'yi ve A eksi C'yi vermiş. Biz A'dan kurtulmak istiyoruz. B ve C bulmak istiyoruz. Dolayısıyla aşağıyı eksiyle çarpıp toplarsak A'lar gider. B eksi C'yi eksi 1 olarak buluruz arkadaşlar. Dolayısıyla burası eksi 1 olur. Bakın 3 çarpı 2 çarpı eksi 1 cevabı eksi 6 olarak bulduk. Birinci sorumuz güzel bir çarpanlara ayırma sorusuydu. O zaman geçiyorum arkadaşlar ikinci soruya. İkinci soruda da güzel bir çarpanlara ayırma var, görüyorsunuz. Bakın. Şimdi ikinci soruda ne demiş? İfadesi x eksi 3'e eşit olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar normalde sol tarafta bir Basit kesir demeyeyim ama bir kesir durumu var. Kesir durumu sadeleşmiş bileşik kesirmiş. Özür diliyorum, basit değil. Sadeleşmiş ve x eksi 3 olmuş. Demek ki aşağıda ne var? Aşağıda tabii ki arkadaşım şöyle x x yapmışız. Demek ki buraya bir artı 2 yazmışız arkadaşlar. Çünkü x artı 2'ler gitmiş, sadeleşmiş yani. Demek ki bir de burada eksi 3 varmış ki buraya da x eksi 3 gelmiş. Yani aslında burada eksi 3 ve artı 2 varmış arkadaşlar. Çünkü x artı 3, x eksi 2 böyle şeyleri yazın mutlaka. Hocalarınız sever. Umarım hepiniz çok güzel notlar alırsınız. Burası da x, yanlış yazdık tabii. Burası x artı x eksi 2. Burası da x artı 3 olacak. X eksi 3 x artı 2 olacak. Burası da x artı 2. Böylelikle x artı 2'ler gidecek ve biz x eksi 3 bulacağız değil mi arkadaşlar? Şimdi o zaman x artı 3 ve x eksi 2'yi düşündüğümüzde bunların çarpımı eksi 6'yı zaten veriyor, görüyoruz. Toplamı da a'yı veriyordu. Bu durumda a eksi 3 ile artı 2'nin toplamıdır. Yani cevabımız 1'dir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sorunun cevabı da 1'di. Hemen geçiyorum alttaki soruya. Alttaki soruda ne var? Ben size şunu söyleyeyim. Çarpanlara ayırmanın en önemli mevzusu iki kare farkıdır. Kesinlikle unutmayın, üniversite sınavında kesin karşınıza çıkacak bir mevzu. En önemli şey neymiş? İki kare farkı. Neydi arkadaşlar iki kare farkı? X kare eksi y kareyi arkadaşlar x eksi y çarpı x artı y yazıyorduk. O da 13'tür. Peki 13 neyle neyin çarpımıdır? Hocam tabii ki 1 ile 13'ün, çünkü 13 bir asal sayıdır. Asal sayı olduğuna göre 1 ile 13'ün çarpımıysa x eksi y, x artı y hangisi 1'dir, hangisi 13'tür? Tabii ki büyük olan, yani toplanan 13'tür. Yani burası 13'tür. Burası ise 1'dir. Dolayısıyla x eksi y'yi 1 yapıyorum. X artı y'yi hocam 13 yaptım mı? Yaptım. Şimdi arkadaşlar bize x'i sormuşlar. X'i sorduklarına göre ne yapmamız lazım? Tabii ki biz taraf tarafa toplarız. Niye? Y'lerden kurtuluruz. 2x'i 1 ile 13 topladığımızda 14 buluruz. X'i de ne buluruz arkadaşlar? 7 buluruz. Doğru cevabımız 7 idi. O zaman 3. soruyu da hallettiğimize göre 4. soruyla devam edebiliriz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, 4. soru hakikaten çarpanlara ayırmanın babası niteliğinde bir soru. Niye hocam? Bakın burada binom açılımını özellikle görmenizi istemiş soruda. Niye? Binom açılımı dediğim, siz binom açılımı olarak da biliyorsunuz ama biz bunu küp açılımı da diyebiliriz. Aslında küp açılımı ama binomdan da biliyor olmanız lazım. Arkadaşlar bakın burada bir x eksi 3 durumu var. Yani biz x bu ifadeyi ben şöyle aşağı yazacağım, biraz uzun çünkü. X eksi 3'ün küpü eksi 3 çarpı x eksi 3'ün karesi artı 3 çarpı x eksi 3 Birinci kuvveti binomdan hatırlayın. Hani x eksi 3'ün küpü, x eksi 3'ün karesi, x eksi 3'ün birinci kuvveti ve x eksi 3'ün sıfırıncı kuvveti. Dolayısıyla arkadaşlar x eksi 3'ün sıfırıncı kuvveti dedim az önce bildiğiniz gibi. Eksi 1 diyoruz buraya, değil mi? Niye? Bakın biz a eksi 1'in küpünü a küp eksi 3a kare artı 3a eksi 1 olarak bildiğimiz için bu işlemi yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bizim elimizde şunlar vardı. Burada problem yok ama şurada istediğim şu bölüm yok. Yani sağ iki ifade, sağ iki terim, sağdaki iki terimleri birbirine eşit. O zaman biz bunları eşitleyecek ifade kullanmalıyız arkadaşlar. Yani şuraya baktığınızda 3x artı 3 var elimizde. Bunu da dağıtırsak 3x eksi 9 eksi 1'den ne lazım aslında bize? 3x eksi 10 lazım. Elimizde artı 3 vardı. Bu artı 3'ü değiştirmemek için sağ tarafına artı 13 ekliyorum. Sebebi de elimde eksi 10 oluştu. Artı 3 olabilmesi için artı 13 yazıyorum ki eksi 10 artı 13 sonuç sağ tarafta 3 olarak bulunsun. Şimdi burayı tekrar silelim. Şimdi ne bulmuş olduk arkadaşlar şu ifadede? X az yukarıda belirttiğim gibi birinci ifade yani x eksi 3 eksi 1'in küpü. Yani x eksi 3 eksi 1'in küpü artı 13 var elimizde bir bilgi olarak. Ne o zaman arkadaşlar bu? X eksi 4'ün küpü artı 13. Bakın arkadaşlar soruda bize x'i kök küp kök 5 artı 4 demiş. Yani şuraya küp kök 4 artı küp kök 5 artı 4 yazarsak 4'ler gidecektir. Küp kök 5'in küpü artı 13. Küp kök 5'te yani küp kökte küpü götüreceğine göre ne kalır elimizde? 5 kalır. 5 artı 13 cevabı ne buluruz? Yapıştır 18. Çok sağlam soruydu. Öyle benim diyen adamın çözemeyeceği bir sorudur. Aman diyeyim, dikkat edin arkadaşlar. O zaman hazırsanız dördüncü soruyla devam ediyoruz. Dördüncü soruda yine güzel bir soru. Güzel düşünülmesi gereken bir soru. Bu tür sorularda neyin karesi olabilir onu düşünmeniz lazım. Bakın 4 bölü 9 neyin karesi? Hocam 2 bölü 3'ün. 25 bölü 4 neyin karesi? Hocam o da 5 bölü 2'nin değil mi? Şimdi arkadaşlar ben size şöyle yazacağım bu ifadeyi. Kök içinde bakın 2 bölü 3'ün karesi eksi 2 çarpı 2 bölü 3 çarpı 5 bölü 2 olmasını istiyorum. İsteğimi yazdım. İçimden geleni yazdım. Şu 10 bölü 3'e bakmadım orada ne yazdığıma. Artı sağ tarafa da 5 bölü 2'nin karesini yazıyorum. Niye? Bakın bu 3 bölü 2'nin karesi bu ifade. Bu ifadede 25 bölü 4 de 5 bölü 2'nin karesi. Ben böyle kare toplamında hani birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi olmasını istiyorum ya. Ortaya da birinci ile ikincinin iki katı yazdım. Peki bu işlemi yaparsak ikiler gider. Ne olur arkadaşlar elimizde? 10 bölü 3 olur. O da ortayı veriyor mu? Evet. Bakın o da ortayı veriyor. O zaman bu ifade buna eşit. Dolayısıyla arkadaşlar bizim elimizde ne oluşmuş oldu? Kök içinde 2 bölü 3 eksi 5 bölü 2'nin karesi oldu. Peki arkadaşlar kare kökü götürür mü? Götürür hocam. Yalnız burada bir detay. Arkadaşlar çift dereceli köklerden çıkartma yaptığımızda ne oluyordu? Mutlak değerde çıkıyordu. 2 bölü 3 eksi 5 bölü 2. 9. sınıftan hatırlayın. Bu durumda ne yapmamız lazım? Bunun keşfini yapmamız lazım. Artı mı eksi mi? 2 bölü 3 mü büyük 5 bölü 2 mi? Hocam tabii ki 5 bölü 2. O nedenle bu eksi çıkar. Dolayısıyla şöyle aşağı yazıyorum arkadaşlar. 5 bölü 2 eksi 2 bölü 3 olacak. Şimdi bu işlemi yazarsak burayı 3 ile burayı 2 ile genişlettiğimizde 15 eksi 4 11 bölü 6 olarak bulduk cevabımızı. Hayırlı olsun. O zaman hazırsanız 6. soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Evet, çarpanlara ayırma sorularını geçtik arkadaşlar. Şimdi ikinci dereceden denklem. Hepinizin yazılısında eminim ikinci dereceden denklemden çok güzel sorular gelecektir. 6. soruyla devam ediyoruz. 6. soruda ne demiş? Denkleminin çözüm kümesini bulunuz. Arkadaşlar çözüm kümesi bulmak için her bir çarpanı 0 yapmak isteriz. Bakın 2x kare artı 4'ü 2x kare artı 4'ü 0 yapmak istesek x kare 2x karenin eksi 4, x karenin eksi 2 olması lazım. Bir şeyin karesi eksi olmayacağına göre, daha doğrusu reel sayılarda oluşmayacağına göre burası boş kümedir. Çünkü siz artık karmaşık sayılarda biliyorsunuz. O yüzden böyle anlatmak istedim. Şimdi arkadaşlar buraya baktığınızda x kare eksi 36'nın 0 olması lazım. X 6 ve x eksi 6'dır diyoruz. Gördüğünüz gibi çözüm kümemiz eksi 6 ile 6'dır sadece. O zaman 7. soruyla haydi devam edelim. Şunları silelim. Geçelim 7. soruya. Bakın arkadaşlar 7. soruda ne demiş? 7. soruda bir denklemin farklı iki reel kökü olduğuna göre A'nın alabileceği en küçük tam sayı farklı iki reel kökü derse delta büyük 0. Tek kök. Bunları not edin arkadaşlar. Tek kök, çakışık kök, tam kare, tam kareye çözüm kümesi tek elemanlı derse delta eşit 0. Reel kökü yoktur derse delta küçük 0. Buraya dikkat. Farklı kelimesini kullanmadan iki reel kökü derse o zaman da delta büyük eşit. Çünkü 0 eşit de olabilir. Büyük eşit 0 diyeceksiniz. O da aklınızda olsun. Ama biz burada ne yapacağız? Delta büyük eşit 0. Delta'nın formülünü bir hatırlatalım. B kare eksi 4AC eşittir B, deltaydı. Bunun da büyük 0 olmasını istiyoruz. Burada böyle durumda A'yı B'yi yazmanızı tavsiye ederim. A 1'dir arkadaşlar. Çünkü x karenin baş katsayısı 1'dir. B'miz A'dır. C'miz de 18'dir. İşlemi yapıyorum. B kare yani A kare, bu A bu A olmuyor tabi. Farklı A'lar bunlar. B kare eksi 4, A'mız 1, C'miz de 18 büyük 0. A kare büyüktür. 4 çarpı 18 arkadaşlar. Şöyle çarpımı koyalım karışmasın. 4 çarpı 18 36 72 olacağı için bu tarafa 72 yatalım. O zaman A kare büyüktür kök 72, A büyüktür kök 72 diyelim. Kök 72'nin de A kök 2 ya da ona gerek yok. En küçük pozitif tam sayı demiş. Şimdi kök 72'den büyük tam sayı kök 64 olsa 8 olurdu. Demek ki 8 olmayacağına göre 9 olacak. Demek ki A'nın en küçük tam sayı değeri de neymiş arkadaşlar? 9'muş diyoruz. O zaman hocam bu da oldu. Sıkıntı yok. Hadi güzel bir yeni nesil soruları hocalar da seviyor çünkü. Yeni nesil bir soruyla devam edelim arkadaşlar. Ne demiş 8. soruda? Aşağıda ikizkenar üçgenin şeklindeki bir trafik tabelası görseli verilmiştir. AB, AC 25 olarak verilmiş. AD uzunluğu x artı 14'müş. Yani h oluyor bu. H eşittir x artı 14. BD'nin bir kenarı, burada dakik kuralı var. Geometri bilmeyen arkadaşlar, yeni konular geometri kanalda yani 10 videoda 10-12 videoda bütün geometriyi alt üst eden bir kamp var. O kampı izlemenizi tavsiye ederim. 20'şer dakika zaten böyle özet niteliğinde tak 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 bütün üçgenleri bitiriyor. Bu soruda ne var arkadaşlar? Daki var. Daki bu kampta en önemli kuraldır hatta. Daki'yi mutlaka eğer kampı izlerseniz zaten iyice anlarsınız. Çok da rahat edersiniz böyle sorularda. Bu durumda arkadaşlar bakın. Bu bir ikizkenar üçgense ve biz BD uzunluğunu x eksi 3 olarak biliyorsak, burası dikse, burası da x artı 4 ise bu bir ikizkenar üçgen tabelası. Bu çok basit bir soru olmuş gibi geldi ama bana. Yani şöyle BD'nin BC'nin tamamını sormuş. Burası x eksi 3 arkadaşlar. Burası da x eksi 3'tür sonuçta. Şimdi soruda ne var? Soruda buranın yüksekliği x artı 14. Burası dik. Burası da 25. Şurada Pisagor teoremini uygulayalım. Yani x artı 14'ün karesi artı x eksi 3'ün karesi eşittir 25'in karesidir. Arkadaşlar 3, 4, 5, 6, 8, 10, 9, 12, 15, 8, 15, 17, 5, 12, 13, 7, 24, 25 üçgenlerini mutlaka ezbere bilin. Burada 25'i görüyorsam ya 10, 15, 20, 25 üçgeni vardır elimde.
Ya da az önce söyledim, bakın şuraya yazayım. 15, 20, 25 olabilir. Ya da 7, 24, 25 olabilir. Bu Pisagor teoremlerini bu şekilde yapın. Hiç uğraşmayın öyle. Özel dik üçgenleri bilirseniz o da var bu arada geometri kampında. Buradan vurup geçersiniz. Şimdi arkadaşlar baktığınız zaman burada x'e değer vererek hangisini elde edebilirim ona bakacağım ben. Ben 7, 24 daha mantıklı gibi geliyor. Şurada büyük bir fark var. 14'e eksi 3. Buranın 7 olması için x'e 10 vermek lazım. Buraya 10 verirsek 7 olur. Burası da 24 olur. Burada 25. Demek ki x'imiz 10'muş. Şimdi x 10 ise arkadaşlar burası 7 olur. Dakiden burası da 7 olur. 7 artı 7 BC değerimiz 14'tür. Çok güzel hazırlanmış. Zor olmayan bir soruydu arkadaşlar. O zaman geçiyoruz 9. soruya. 9. soruya geldik arkadaşlar. 9. soru bir karmaşık sayı sorusu. Denkleminin köklerinden biri i olduğuna göre m sayısı kaçtır? Hemen bir şey sorayım arkadaşlar. Bir soruda denklemin kökünü biliyorsak o denklemin kökü o denklemi sağlar. Yani x yerine o sayıyı yazabilirsiniz. Burada i demiş. İ'nin ne olduğunu hepiniz biliyorsunuzdur. Şuraya not olarak yazalım. Bazı arkadaşlarımız bilmiyordur belki. I eşittir kök içinde eksi 1. Şimdi arkadaşlar x gördüğüm her yere i yazacağım. İ'nin karesi i kare. Artı i çarpı i bir i kare daha artı m eşittir 0'dır arkadaşlar. Şimdi düşünün bakalım. I kök eksi 1 ise i'nin karesi ne olur? Hocam kök kareyi götürüyordu. Tabii ki eksi 1 olur. Dolayısıyla burası eksi 1'dir. Burası da i kare, orası da eksi 1'dir arkadaşlar. Artı m eşittir 0. Dikkat ederseniz eksi 1 artı eksi 1 eksi 2 yapar. Eksi 2 artı m eşittir 0 olur. Buradan m'yi 2 buluruz. Böylelikle sorumuzu çok rahat bir şekilde çözmüş olduk diyorum. Haydi son soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Son soruda da bakın ne var son soruda. Bir hatırlatma yapayım son soruda. Bir soru kesinlikle karşınıza gelecek, onu söyleyeyim. Hatta bu denklemlerde çok önemli iki kural vardır. Birincisi delta'yı bilmek. Az önce hatırlattığım delta büyük 0, delta eşit 0 ve delta küçük 0 durumları. Yani kökün olması, olmaması veya tek olması gibi. Bir de kökler toplamı, kökler çarpımını çok iyi bilmeniz lazım. Arkadaşlar şuraya yazıyorum. Bakın kökler toplamı eksi b bölü a, kökler çarpımı adınız gibi bilin bunları c bölü a'dır. Bunu bildiğinizi düşünelim. Şimdi arkadaşlar bir soruda köklerden bahsediyorsa ve size x1 x2 demişse banko kökler toplamı kökler çarpımını yazın. Kesin biri işinize yarayacak demektir. Hemen şuraya kökler toplamını yazıyorum. X1 artı x2 eşittir kökler toplamı eksi b bölü a'dan. Bu arada a'mız 1, b'miz eksi 4, c'miz eksi 7 artı a. Gördüğünüz gibi. Kökler toplamı eksi b bölü a yani 4.
Bakın şurada bir bilgi var. 2x1 eksi x2d eksi 10'muş. Şimdi ben bunun ikisini taraf tarafa toplasam, x2'ler gitse, 3x1'i eksi 6 bulsam, 4 ile eksi 10'u topladım. X1'i ne bulurum arkadaşlar? Eksi 2 bulurum. Kökler toplamı 4'tü. O zaman diğer kökümüz de 6'ymış demek ki toplayınca 4 olmuş yani. Şimdi adam bize kökler çarpımını sormaya çalışmış. Neden hocam? Bakın bize neyi sormuş? A'yı sormuş. Şöyle renk değiştirelim. A'yı sormuş. A nerede? C'de. Peki C neyin formülü? Kökler çarpımının. Arkadaşlar burada kökler çarpımı x1 çarpı x2 C bölü A yani eksi 7 artı A bölü 1'dir. A'mız 1 çünkü. Peki köklerin çarpımı nedir? Böyle bildiğiniz bodoslama çarpacağız bunu. Eksi 2 çarpı 6 eksi 12'dir hocam. O zaman eksi 7 artı A eksi 12'ymiş. Dolayısıyla A ne olur? Eksi 7'yi bu tarafa atarsam şuraya sığmadı. A'yı da ne bulmuş oluruz arkadaşlar? Eksi 5 bulmuş oluruz. Gördüğünüz gibi kökler toplamı, kökler çarpımını kullanmak adama müthiş kolaylık sağlıyor. Söylediğim gibi arkadaşlar bir kökler toplamına bakın. İşinize yaramasaydı böyle çarpım marpım verir bazen. Ya da x kökün biri diğerinin 2 katı 3 katı falan derse emin olun o zaman da kökler çarpımını kullanacaksınız. Bu şekilde de işlemi bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Yazılı sorularımız bu şekildeydi. Buraya kadar izlediyseniz eminim artık kanala abone olma zamanı gelmiş demektir. 11. sınıfta bu kanalda izleyeceğiniz özet videolar, harita tekniği, hiçbir yerde göremeyeceğiniz harita tekniği ile özet videolar önümüzdeki sene çok işinize yarayacak. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.